Herkese merhaba. Ben Mehmet Güner. Bilgisayar programcı İzmir Ekonomi Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, öğretim görevlimi Burak Evrent olan ve e, görsel programlama üç dersinin e, son dönem projesini sunacağım. E, bu veri setimizde M P G veri setini kullandım. Seaborn ve Pandas kütüphanelerini import ettim. Bu sunumumda üç yüz doksan sekiz tane arabanın bir mil başına ne kadar galon yakıt tükettiğini gösteren veri setini gösterdim. E, not olarak da bir galonun kaç litre olduğunu ve bir milin kaç kilometre olduğunu yazdım. Bu data setinde dokuz tane kolon ve üç yüz doksan sekiz tane sütun bulunmaktadır. M P G mil başına galon tüketimidir. Cylinders araçların kaç silindire sahip olduğunu bilgisi. Displacement araçların motor hacmi bilgisi. Horsepower arabanın beygir gücü bilgisi. Weight arabanın ağırlığı. Acceleration arabanın ivmelenmesi. Model year arabanın yılı. Origin arabanın menşeisidir. Name arabanın adı olarak yazılmaktadır. Ee, bu veri, sonraki veri setimizde burada önce origin veri, verisi kategorik veriye dönüştürülmüştür. Burada bu şekilde gösterilmiştir. Bu veri setinde iki adet kategorik veriye dönüştürülmüş veri bulunmaktadır. Bunlar origin ve name verileridir. Şunlar. Origin ve name verileri. Ee, not olarak int altmış dört ve float altmış dört yazanlar sayısal veridir. Kategorik yazanlar kategorik veridir. M P G float altmış dörttür. Cylinders int altmış dörttür. Displacement float altmış dörttür. Horsepower float altmış dörttür. Weight int altmış dörttür. Acceleration float altmış dörttür. Model year int altmış dörttür. Name kategoridir ve origin de kategoridir. Zaten yukarıda da bahsetmiştim. Bu kodumuzda verilerin ortalaması minimum değeri ile maksimum değeri gösterilmektedir. Minimum, maksimum ve ortalaması. Sonraki kodumuzda bu satırda kullanılmış olan olduğum veri setinde hangi değişkende kaç tane boşluk olduğunu göstermektedir. Bu kodumuzda M P G değerimizin ortalama değeri, veri içerisinde bulunan dolu gözlem sayısı, verinin maksimum değeri, verinin minimum değeri, verinin medyan değeri, verinin standart sapması bulunmaktadır.
Burada bu şekilde gösterilmiştir. Şimdi grafik kısmımıza geldik. Burada bar plot kullandım. Bu grafikten Avrupa menşeli ve seksen iki model araçların bir galon başına daha fazla yakıt tükettiğini söyleyebiliriz bu tablodan. En az yakıt tüketen araçların yetmiş iki yılında bulunduğunu söyleyebiliriz. Araçların yakıt tüketimlerine on beş galon ile kırk galon arasında değişmektedir. on beş ile kırk arasında değişmektedir. Sonra box plotumuza geldik. Bu grafikte altı ile sekiz silindir arasındaki araçların Amerika'da fazla olduğunu net bir şekilde çıkartabiliriz. Japonya'daki araçlar genellikle dört silindir araç olarak söyleyebilirim. Avrupa'da dört ile altı silindir araçlar yoğunluktadır. Evet, altı ile dört arasında yoğunluktadır. Amerika menşeli araç sayısı daha fazladır. Evet. Amerika'da yaşayan insanlar yetmiş dokuz model ve her silindirden araç tercih etmektedir. Buradaki tablomuzda bu şekilde söylüyor. Bu grafiğimizde. Şimdi gelelim bir sonraki grafiğimize. Scatter plot kullandım. Bu grafikte arabanın beygire göre yakıt tüketimini görebiliriz. Yüksek beygirli araçlar daha az yakıt tükettiğini görmekteyiz. Fakat yüksek beygirli araçların ivmesi daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. İvmelenme aralığı on iki ile on sekiz arasında yoğundur. Evet, bu şekilde bu tablodan on iki ile on sekiz arasında yoğun olduğunu görebiliyoruz. iki yüz yirmi beş beygirden yüksek araçlar vardır. Kesinlikle bu tablodan bunu çıkartabiliriz. Geldik box plot. Bu grafikte hangi menşeli araçların model yılına göre ivmelenmesini ele aldım. Avrupa menşeli araçlarda ivmelenmenin Amerika menşeli araçlara göre daha fazla yoğun olduğunu görmekteyiz. Yani bu tablodan bu şeyi, bu sonucu çıkartabiliriz. Japonya menşeli araçların ivmelenmesi model yılına göre birbirine yakın olduğunu görmekteyiz. Evet, bu tablomuzdan bu konuyu çıkartabiliriz. Gelelim bir sonraki tablomuza. Bu grafikte model yeri değişkenin frekanslarını gösterdik. Ve son tablomuz, son grafiğimize gelirsek. E, bu grafikte ise arabanın ağırlığının beygire etkisini gösterilmektedir. Bu tablodan bunu gösteriyorum. Arabalardaki ağırlık arttıkça beygir artmaktadır. Bunun sebebi olarak ağır arabalar daha fazla güç gerektirdiği için diye söyleyebilirim. seksen iki model araçlarda ortalama bin altı yüz kilogram ile üç bin kilogram arasında elli ve elli beygir ile yüz beygir arasındadır. iki yüz ile iki yüz yirmi beş beygir arasında seksen iki model araç yoktur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.